Bir dakikada şiş kebap ama tavuk versiyon. Kapya biber ve onun amcasının oğlu olan Charleston biberi robota atıyorum. Bunu gören soğan durur mu? Tabii ki o da kendisini robota atıyor. Bu biber ve soğan arkadaşlar pişmekte aşırı inatçı oldukları için bayağı ufaldıklarına emin oluyorum. Sonrasında tavuğu ekliyorum. Tabii ki bir kebabın olmazsa olmazı ne? Çok az baharat. Bence kebap dediğimiz şeyde baharat az olur ve biraz da tuz. Tavukları hapse girmişler gibi şişledikten sonra tavaya alıyorum. Kebap arkadaş hemen şok olmasın, biraz kapağı kapalı pişsin, sonrasında kızarsın istediğim için bir 20 dakika kadar kısık ateşte kapağı kapalı şekilde pişiriyorum. Sonrasında 15 dakika kadar da orta yüksek arası bir ateşte kızarana kadar pişiriyorum. Hem yüksek ateşten hem de utançtan kızaran tavukları tabağa alıyorum. Ben yanında bulgur pilavı ve yoğurtla servis ettim. Bulgur pilavını salçalı ve domatesli yapmak istedim. Denerseniz afiyet olsun.